Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Saçım hala bozulmadı. Büyük ihtimal bir hafta böyle düz. Ama bana çok yakışıyor bence. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir tanelerim, canlarım. Evet. Bugün denemeli altlarımı ve üst, üstlerimi deneyeceğim. Çok sevdiğim giysiler bunlar olacak. Ee, hemen ilk giysiyle başlayıp geliyorum. İlk giysim aslında bu. Ve altındaki bu eşofman. Çok rahat. Evde günlük giymek için bu. Üstümdekini de hemen şöyle arkasından H ve erkek'ten almıştık bunu ablamla. Annem de giyiyor hatta. Çok severek giyiyoruz. İlk giysim buydu. Hemen geliyorum. İkinci giysi için. Evet, ikinci giysim için bunu çok sık giyiyorum. Zaten benim pembe sevdiğimi çok iyi biliyorsunuzdur. Zaten kızlar genellikle pembeyi sever. Arkadaşlar, bu videoya kırk izlenme yaparsanız çok sevinirim. Ve elli abone olduk. Sizlere çok çok teşekkür ederim ve sizleri bu kadar çok seviyorum. Evet, üçüncü giysime geçiyorum. Altım yine bu. Yani şey değiştirmedim. Ama birazcık göbeğimi çıkartabiliyor. Her insan çıkartıyor. Çünkü bu birazcık kalın. Ama ben yine de kendime çok yakıştırıyorum. Evet, üçüncü giysim ve altım bu oldu. İkisini de Koton'dan aldım. Bu giysimi de çok sık giyiyorum. Bence mükemmel. Hele şurası mor ve beyaz olması benim çok hoşuma gitti. Bu giysi mükemmel. Evet, şöyle birazcık yakınlaşayım. Özellikle bana çok yakışıyor. İkisini de Koton'dan aldım. Evet, dördüncü giysi. Ee, sekiz tane giysi gösteriyorum arkadaşlar. Evet, dördüncü giysi. Seni bir şuradan alalım kardeşim. Beni görmüyorlar. Üçüncü giysim bu. Bunu da kendime çok özlüyorum. Bunu da sanırım Aktas'tan almıştım. Hala var mı bilmiyorum. Bunları ben bir yıllık giysilerim. Bir yıldır giyiyorum. Çok severek. Evet, bu da birazcık göbüşümü çıkardı.
Ama bence çok güzel. Hatta bunu annemde de var. Bazen ikiz giyiniyoruz. Çok seviyorum. Beşinci giysi için bekleyin. Evet, evde günlük için bazen isterseniz bir yere giderken de giyebilirsiniz. Ama ben genellikle evde giyiyorum. Arkasında da şöyle Hello Kitty var. Bence çok güzel. Evet, altıncı giysi için hemen geliyorum. Ee, bu arada daha alt gösteremeyeceğim. Çünkü e, annem ve ablam altlarımı almış. Çünkü biz giysilerimizi hep ailecek giyeriz. Tabii yarın ablam İstanbul'da olduğu için o giymiyor ama Yasemin ablam ve annem hep mutlaka beraber giyiniriz. Evet, beşinci giysi için hemen geliyorum. Yedinci giysim ile ceketle geldim karşınıza. Bunu ile ilikleyerek de şey yapabilirsiniz. Ben hatta sizin için ilikleyeyim. Nasıl olduğunu görün. Ya da iliklemeyeceğim, vazgeçtim. Saçınızı şöyle yan alırsanız bence siyahla çok yakışıyor. Üstümdeki kotondan. Bunu da annem pazardan almıştı. Bence çok güzel. Evet. Son giysimine geliyorum. Bekleyin. Evet. Son giysim işe buydu. Bu ceketi yine kotondan al, aldım. Bence çok güzel. Pamuk gibi ve sıcacık yapıyor soğuk havalarda. Hani hiç üşüme gibi bir sıkıntısı çekmiyorsunuz. Üstündekini hemen çıkartayım ve göstereyim. Şöyle bir giysi, taytımı hiç değiştirmedim zaten. Evet, bence çok güzel. Hatta bunu çocukluğumdan beri giyiyorum. Ha, hala oluyor. Evet, şunu yerine koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Sizleri seviyorum. Kanalıma seksen abone olalım. Dediğim gibi sizlere ödüllerim var. Lütfen abone olmaya, beğenmeyi, beni eğer abone olursanız beni çok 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 dünyanın en mutlu insanı yaparsınız. Ve size çok büyük ödüller veririm. Yani lütfen abone olun. Enis'in kanalına da abone olmayı unutmayın.
Love you. Sizi seviyorum. Görüşürüz.